Tam dört yıl önce bana Instagram'da sorulan soruları bugün yine yirmi sekiz yaşımla cevaplayacağım. Bakalım fikirlerim değişmiş mi, bakış açım değişmiş mi, yoksa hala aynı mıyım bazı konularda? Ondan sonra bir de o zaman nasıl cevap vermişim ona bakalım. Direkt hemen başlayalım. Eski telefonum bu benim. Şu an yenisiyle çünkü çekiyorum. Hemen direkt buraya attım screenshot yapıp. Cevapları okumadım. Cidden okumadım. İlk soru geliyor. beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Sofya sekiz yaşında. Oh my god. sekiz yaşında olacak. İkinci bebeğim de beş yaşında olacak. Şu an hayal ediyorum. Her şey oturmuş. Her şey güzel gidiyor. Ne bileyim ya. Evli mutlu çocuklu işte. <laughs> Cevabı bir okuyalım bakalım. Sağlıklı ve mutlu ailemle birlikte nerede olursa olsun. Ay o zamanlar anne değildim daha. Hayatında iyi ki yapmışım dediğin üç şey. Evliliğim, Ati ile evlenmem. Gençliğimde çok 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 kitap okumam. İyi ki diyorum. Kitapların hayatıma kattıkları şeye o dönemde vaktimi boş boş harcamamışım. Ona iyi ki diyorum. Bir de ikide kalsak üçüncüsü yani yok. Yok, iki şükür sebebim var. Çok merak ettim cidden. Çok merak ettim neymiş cevabım. Asla hayallerimden vazgeçmemem ve evliliğim. Aa, burada da iki <laughs> cevap vermişim. Bakın evliliğim o zaman da çok şükrediyormuşum. Hayallerimden vazgeçmemem. Doğru. Hiç aklımın ucundan geçmedi bu şu an. Hayalin gerçek olmayacak gibi geldiği oldu mu? Ya da pes etmek isteyecek kadar yoruldun mu? Onu düşünmedim çünkü gerçekçi hayaller kurduğum için o kadar çok şey yapmadım. Şu an içimden dua ediyorum fark etmesin diye, fark etti kamerayı. Hi, ne olursun statifime dokunma. Ati ne yapıyor Ati? Weißt du uns nicht? Guck mal, was Ati macht. Bir git yanına. <laughs> Evet, kısa bir aradan sonra devam ediyoruz. Direkt laptop'tan çizgi film <laughs> açtım ona. Pes etmek isteyecek kadar yoruldun mu? Tabii. Ettiğim de oldu pes ettiğim yani. Bazı şeylerde dedim ki ya bitti yeter. Oldu. Ama yorulduğumdan pes etmedim aslında. Şeyden pes ettim. Bıraktım daha doğrusu. Bana göre değilmiş dedim. Cevabımı çok merak ediyorum. Şimdi okey, ben yorulmam. <laughs> yirmi dört yaşındayım burada. Rukiye yavaş. Ben yorulmam. Wow. Okey. Koştukça bacaklarım güçlenir. Sporda öyle bir şey değil mi? Eğer yürüdüğün yolda güçlenmek yerine yoruluyorsan bir yerde bir hata yapıyorsun demektir. Hiç fark edemeyeceğin minnacık bir hata da olabilir. Onu bul, yok et, sonra tekrar dene.
Yani şimdi buradaki Rukiye evet bir konuda haklı, yorulmakla ilgili haklı ama bir şey yapamıyorsan, o seni tüketiyorsa bırak, boş ver, başka bir şey dene. Farklı yoldan git. Israrla aynı yoldan ilerleme işte. Evet, o zamanki Rukiye ile bu zamanki Rukiye'nin arasındaki en büyük fark, orada ısrarla hep aynı şeyi yapmaya çalıştım. Yani ısrarla hep kafamın dikine gitmeye çalıştım. Şimdi artık öyle değilim. Bir şey bana uymadığı zaman veya bir şey yapamadığım zaman, beceremediğim zaman kabul ediyorum ya. Bırak, iyi geleni yap. Becerebildiğin şeyi yap. Başarabildiğin şeyi yap. Zorla böyle bir şeyde başarılı olmaya çalışma. Yeteneğin olduğu yerde veya ne bileyim işte mutlu olduğun yerde başarılısın zaten. Oradan ilerle. Sonra zaten başarıyı görürsün. Bazen istesen de mutlu olamazsın. Nedenini bilmediğim halde moralsiz olduğunda ne yaparsın? Nedenini bilmediğim halde moralsiz olduğumda Ayetel Kursi okurum. Çünkü muhtemelen nazardır bu. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Sebepsiz yere eğer mutsuzsam, kendimi kötü hissediyorsam bunun sebebi nazardır yani. O zaman bir güzel duş alırım. Duş aldığımda da şey hayal ederim. Hani sanki böyle üzerimdeki tüm negatif enerji ve tüm çamur, pislik böyle akıp gittiğini suyla birlikte. O sırada dua da ederim. Bilmediğim bu sıkıntımı bu suyla birlikte akıp götür diye böyle dua ederim çok. Ayetel Kursi okurum. Eşime de söylerim. Üstüme okusana, üflesene <laughs> falan diye. Ya başka ne olabilir ki? Ha belki bilinçaltımda bir travmam vardır. Onu çok bastırmışımdır ve farkında değilimdir. Bir şey izlediğimde bu beni tetikler. Atıyorum kahverengiyle ilgili bir travmam var. Ama ben bunu unuttum. Ben bunun farkında değilim. Ve sonra birden bir video izliyorum veya bir şey duyuyorum kahverengiyle ilgili. Ve orada aslında o beni mutsuz ediyor ama ben farkında değilim. Bastırmışım çünkü o duyguyu. O zaman ne yapabilirim? Yani bu, bu sebep de olabilir tabii ki. Her şey illa nazar olmasına gerek yok bilmediğin halde eğer mutsuzsan. Muhtemelen belirli bir travman tetiklenmiş de olabilir o an. Şey yapabilirsin mesela, neler yaşadığımı tekrar düşünüyorum. Ben bugün ne yaşadım ve ben bu hissi, şu an bu mutsuzluğum nereden geldi? Aa diyorum, kahverengiyle ilgili bir yazı okumuştum veya işte kahverengiyle ilgili bir laf duydum. Ondan sonra kendimi kötü hissettim. Acaba kahverengi ile ilgili mi diye o konuya değindiğim zaman zaten puf çözülüyor sanki böyle. Şimdi çok merak ediyorum, yirmi dört yaşındaki Rukiye ne cevap vermiş? Ben öyle düşünmüyorum. Mutlu olmak istiyorsam olurum. Ya ne kadar <laughs> bir şey diyeceğim.
Çok iddialısın. <laughs> Maşallah. <laughs> Buna sebep ararım ve bulurum. Ama öyleydim gerçekten o zamanlar. Mutsuz olmayı istemeyen biri mutsuz olmaması için sebep bulur. Her şey istemekle başlıyor. No. Hayır Rukiye. Her şey istemekle başlamıyor. Bazen insanlar istemese de gerçekten o duyguyu yaşayabiliyor ve bunu kabul etmen lazım. Etmişim ama oradaki Rukiye etmemiş. Bazen mutsuz da olabilirsin. Bu yanlış bir şey değil. Kötü bir şey değil bu. Bir hata da değil kendini mutsuz hissettiğin zaman. Zorla o mutsuzluktan kendini söküp çıkarmaya çalışma. O an onu hissediyorsan kabul et, yaşa o duyguyu. Şöyle de düşünüyorum. Mutsuzluğu yaşamasam ben mutluluğun kıymetini nereden bileceğim? Neyse, devam okuyayım. Bayağı uzun bir cevap vermişim. Örnek, sevgilin seni terk etti. Mutsuz olmak üzeresin ve anında şükredeceğin sebepler buluyorsun. Kendini avutmaya başlıyorsun ve mutsuzluğun yok oluyor. Evet, bu doğru. Şükür sebebi bulduğun zaman tabii ki o an böyle bir şükrediyorsun ama o his gitmiyor. Yani mutsuzsan mutsuzsun şu an. Kendini kötü hissediyorsan sen o an hemen direkt kendini iyi hissettiremezsin. Ne kadar çok şey de desem böyle ay şükürler olsun böyle böyle olabilirdi. Hollanda'da yaşadıklarım mesela çok şükür sebebi buldum. Şükrettim sürekli ama o his, o kendini kötü hissetme, o mutsuzluk puf olup uçmadı gitmedi ya. Yine de kendimi kötü hissettim, yine de ağladım. Yani bedenim tepki gösterdi. Ama tabii ki böyle bu şekilde düşünmek güzel bir şey, şükretmek. Hayal kurmak isteyip kuramayan bir kişiye ne önerirsin? Sen öyle yaratılmamışsın o zaman. Mecbur değilsin hayal kurmaya. Kendini zorlama. Eğer gerçekten hayal kuramıyorsan kurma. Senin o zaman yolun farklı. Ne bileyim, hayal kurmak yerine plan yapabilirsin. Yazarak, çizerek, gözünün önünde canlandıramıyorsan eğer bir şeyleri, o şekil yaratılmamışsın demektir yani. Zorlama kendini bence. Ne cevap vermişim çok merak ediyorum. Her insan her şey yapmak zorunda değil. Ay şükür aynı fikirdeyiz. <laughs> Ay çok şükür artık yani aynı fikirde olduk. Kendini zorlama. Hayal kuramıyorsan gerçeklerle yaşamaya bak. Hayal kurabilmek zamanla öğrenilir bir şey mi? Hiç bilmiyorum. Hayır değil. Gerçekten bazı insanlar hayal kuramıyorsa yapacak bir şey yok. Ama öğrenmek istiyorsan eğer bol roman okumanı, hikayeler dinlemeni, tek başına kalıp düşünmeye vakit ayırmanı tavsiye ederim. Belki işe yarar. Belki yarayabilir. Sanmıyorum ama. Zaten hayal kuramayan bir insan kitap okuyamaz. Okumak istemez, yani sıkılır. Alakasız ama şansa inanır mısın ve şanslı mısın?
Şans diye bir şey yok. Allah'ın sevgili kulusun. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. <laughs> Allah'ın sevgili kulunun kim olduğunu asla bilemeyiz. Asla. E, kader derim ben buna. Kesinlikle. Hani kötü bir şey olsa da, yani başına kötü bir şey gelse de imtihan derim. İyi bir şey gelse de demek ki bir şey yapmışım ki onun ödülünü aldım derim. Ya da bu da bir imtihan derim. Yani başına iyi bir şey gelse de senin imtihanın olabilir. Mesela para. Allah sana bol rızk veriyordur, çok para veriyordur ve bu konuda seni imtihan ediyordur aslında. O parayı sen ne yapacaksın? O yüzden her şey imtihan ve kader. Evet, yirmi dört yaşındaki Rukiye <laughs> cevabını alayım. <laughs> Şans diye bir şey yok bence. Her şeyin bir sebebi var. Ya ikram ya imtihan ya da senin etrafa verdiğin enerji. No. Şans uydurulmuş bir kelime benim gözümde. Evet, bu doğru. Ben şanslı şanssız değilim. Enerjim yüksek. Oh, oh, <laughs> Okey, okey. <laughs> İyi düşündüğüm sürece başıma iyi şeyler geliyor şükür ve dua sayesinde. Okey, şükür dua sayesinde okey. Ama her dua kabul olmak zorunda değil. <laughs> Enerjinin yüksek olmasıyla ne alakası var? Of, şu an cidden biraz cringe ya. Biraz utandım şu an. Bu cevaptan utandım. Yapacak bir şey yok. Cahildik. <laughs> Bu cevaba da şu şekilde söyleyebilirim. Yani şu an o yirmi dört yaşındaki Rukiye karşımda olsaydı ona şunu söylerdim. Ee, enerji diye bir şey var. Evet. Yani pozitif enerji, negatif enerji, yüksek enerji, düşük enerji var. Ama bu enerji senin kaderini belirlemiyor. Senin başına gelecekleri belirlemiyor. Başına iyi bir şey geldiğinde sen onu iyi düşündüğün için gelmedi. Kesinlikle benimle şu an aynı fikirde olmayan çok insan olacak eminim bu fikirde, çünkü çok insan var. Ben de bu fikirdeydim farkındaysanız ama artık değilim. Tabii ki de hiçbir şey kötü düşünmeyin. Kendi başınızın etini yemeyin. Basit örnek vereceğim. Biz arabayı hep yasak bir yere park ettik. Sürekli. Ve ben tabii ki o zamanlar şey düşünüyorum. Ah, pozitif düşün, pozitif olur, pozitif düşün, başına bir şey gelmez. Ve aman bizim arabayı mı alıp götürecekler? İşte hani çekici oluyor ya, çek, çekici, çekiç. He? Abschleppdienst. Şuraya yazıyorum <laughs> Türkçesini. Her neyse, arabayı çekmezler diye sürekli böyle şey yaptım. Haftalarca biz park ettik, park ettik, park ettik. En sonunda araba gitti. Bir de başka şehirden gelmiş o firma. Kendi şehirden bulamadık. Polisi aradık. Polis bulamıyor arabamızı. Çalıntı sandık. Ay çok kötüydü. Bir hafta boyunca arabayı aradık falan ve orada zaten o, o olaydan sonra benim aa şuram, şuram ding, lamba yandı. Dedim ki Sen ne kadar pozitif düşünürsen düşün, başına gelen gelecek. Sürekli sen pozitif düşüneyim de işte başıma gel... Hayır, öyle bir şey yok. Sen eğer o yasak yere park etmeseydin ve negatif düşünseydin, arabamı alıp götürebilirler, arabamı çekebilirler. Ben buraya en iyisi park etmeyeyim. Güya negatif ya bu. Ama ben negatif düşünmemeye çalışıyorum. Yani o an negatif düşünüp oraya park etmeseydim, bir hafta boyunca araba çalındı diye arabayı aratmayacaktık polise ve o kadar uğraşmayacaktık. Bir de iki yüz elli euro para gitti. Her şerde bir hayır vardır. Şerden çok kaçtım. Negatiften çok kaçtım. Yani kesinlikle yine söylüyorum. Pozitif düşünmek güzel bir şey ama her konuda olamaz. Her konuda pozitif. Sen Pollyanna olamazsın. Pollyanna olmak iyi bir şey değil. Başına kötü bir şey geldiğinde çok daha büyük hayal kırıklığına uğruyorsun. Sırf pozitif düşünen insanlar ve bu çekim yasasıydı bilmem nesiydi böyle şeylere çok inanan insanlar birdenbire başlarına bir şey geldiğinde, istemedikleri bir şey geldiğinde normal insanlardan, <laughs> yani negatif de düşünen insanlardan daha hızlı bir şekilde ve daha derin depresyona girebiliyorlarmış. O yüzden en sağlıklısı denge. Yani negatif ve pozitifi dengeleyin. Ben tekrar o videoyu linkleyeceğim bu videonun altına. O çekim yasası mı yoksa yasası mı? <laughs> Şimdi çok ayıp, söylemek istemiyorum. O video gözlerimi açtı ama ondan önce de zaten ben o düşünceye kapıldığım için o video karşıma çıktı. Allah nasip ettiği için. Düşünerek kendime çekmedim ben o videoyu. Allah nasip etti. Niye kendi parmaklarımla yazdım? Yani YouTube'a yazdım. Çekim yasası <laughs> caiz mi diye. Yani dini açıdan cevap aradım aslında. Mantık olarak karşıma çıktı. Dini olarak değil. Neyse, devam edelim. Çok çok konuştum. Hangi tarihte yaşamak isterdin? Geçmişte mi, gelecekte mi? Tam şu an, bu zaman. bin dokuz yüz doksan altıda doğduğuma şükrediyorum. Babam gibi bin dokuz yüz elli üç doğumlu olmak isterdim. Gençliğim yetmişlerde geçsin. Bu konuda babam çok şanslı. Hayır. Şu an aynı fikirde değilim. Asla aynı fikirde değilim. Çünkü yetmişli yıllar böyle ah, televizyonlarda işte hikayelerde çok güzel anlatılsa da zor dönemdi. Şu an senin elinde çok büyük bir nimet var. İnternet var. Her şeyi öğrenebiliyorsun. Çocuğunu çok iyi şekilde eğitebilirsin. Kendini çok iyi şekilde geliştirebilirsin. Elinin altında her şey. Bu zamanda yaşamak istemeyeceksin de ne zamanda yaşayacaksın ki? Nimet, nimet şu an yani Kurutma makinesi bile, kurutma makinesi bile ya. O bile en büyük nimet şu an. Ben yetmişli yıllarda yaşamak falan istemem. Bir de o zamanlar kadınlara kim bilir nasıl davranıyorlar. Gerçi sanki <laughs> iki bin yirmi dörde gelmişiz, çok değişmiş de. Neyse. Vazgeçemem dediğin aktivite nedir? Temizlik, bakım, <gasps> makyaj yapmak, süslenmek, püslenmek. Cevabım süslenip gezmek. <laughs> Doğru. Gezmekten de vazgeçemem. Bazı insanlar çünkü anne olduktan sonra pek gezmeyi sevmiyor ama yok. Bebekle zor oluyor mu temizlik ve yemek? Şu an bebek değil artık. Sofya üç buçuk yaşında. O yüzden zor değil, birlikte yapıyoruz. Çamaşır makinesini birlikte çalıştırıyoruz. Bulaşık makinesini birlikte çalıştırıyoruz. Oyun haline getiriyorum, birlikte yapıyoruz. O yüzden zor değil yani, eğlenceye dönüştürüyorum temizliği. Yemek yapmada Sofya bazen hani çok ilgisini çekiyor, geliyor. Makarnayı mesela ona yaptırıyorum çoğu zaman, kendisi karıştırıyor. Kendisi çok sever makarnayı çünkü. Ama yoksa böyle yemek konusunda yo, Sofya çok zor bir insan değil. Sofya çok kendi halinde. Bir böyle kamera <laughs> bir kameraya çok büyük zaafı var. <laughs> Statif gördüğü zaman, kameranın açık olduğunu gördüğü zaman hemen böyle yüzüyle çok şey yapar. Küçüklüğünden beri öyle. Çok sever kamerayı. Cevap ne vermişim o zaman bebek varken? Hayır, zamanında bir yazı paylaşmıştım. İnsanlar falcı gibi gelecek hakkında çok konuşurlar diye. <laughs> Doğru. Bana doya doya uyu diyen çok oldu. Bizim ne uyku problemimiz var ne de işimi yapamayacak kadar yoğunum. Yes. Yes. Kızım üç buçuk yaşında, hala uyku sorunu yaşamıyoruz. Eğer Nil'in bana ihtiyacı varsa işi gücü kenara bırakıp onunla ilgileniyorum. Aynen. Ama artık o bile değil yani, ilgi bile istemiyor. Diyorum şu an işim var, sonra geleceğim yanına. Okey diyor, hani öyle çok şey yapmaz. O sıra eşim devam ediyor. Yani tabii o zamanlar çok çalışmıyordu. Tüm işler benim omuzumda değil, her konuda destek alıyorum ya. Evet. on sekiz, on sekiz yaşındaki Rukiye, şimdiki Rukiye arasındaki fark ne? Kızının gelişi sana ne kattı? Şimdi bu soruya neden duygulandım?
Yes.
<laughs> Ben on yıl önce mi on sekizdim ya? <laughs> Oturup ağlayacağım şimdi. O zamanki Rukiye hep bir şeylere, birilerine ait olma çabasındaydı. Kabul edilme. Ve şu anki Rukiye kendi olmak istediği Rukiye ve yere ait olmak zorunda değilim. Ama o on sekiz yaşındaki Rukiye'yi de asla yargılamıyorum. Asla kızmıyorum. Haklı çünkü. Onun o şekilde düşünmesi on sekiz yaşında hani birilerine bir şeyleri ispat etme çabası, bir yere ait olma isteme çabasının sebebi bir, O kız Almanya'da doğdu. Yani kendi toprağı değil bir kere. İki, o kızın babası Kürt, annesi Türk. Hem Kürtlüğünden dolayı zorbalığa uğradı hem Türklüğünden dolayı. Yani ailenin yarısı bambaşka bir kültür, diğer yarısı bambaşka bir kültür ve hep çocukken şu soruya maruz kaldı. Annen mi baban mı? Anne tarafı mı baba tarafı mı? Sen Kürt müsün, Türk müsün? Bu tarz şeylere maruz kalan bir kız ileride büyüdüğünde hep birilerine ait olma hissine kapılması, buna bu kadar çaba göstermesi sizce normal değil mi? O yüzden on sekiz yaşındaki Rukiye'ye kızmıyorum. Onun zamana ihtiyacı vardı bunu öğrenmesi için. Onun zamana ihtiyacı vardı. O sorulan soruya ben hem annemin tarafıyım hem babamın tarafıyım demesi için. Ben hem Kürdüm hem Türk'üm demesi için. Çünkü ben babamın da genlerini taşıyorum, annemin de. Sen kalkıp bana senin baban Kürt, sen Kürtsün diyemezsin. Annem ne güne duruyor? Pardon, annemin ailesi ne güne duruyor? Onlar da benim kanım, canım, D N A'm. Sırf bu yüzden, sırf bu yüzden gidip D N A testi yaptırdım ya. elli euro verdim D N A testi. Benim kanımda ne var diye. İnsanlara böyle önlerine fırlatmak için. Hani bak neler çıktı ya. İtalyan çıktı, Yunan çıktı D N A'mda. O yüzden o Rukiye'ye asla kızmıyorum. Bir yere ait olmak isteyen Rukiye'ye. İnsan yaş ilerledikçe ya da yaşadıkça bazı şeyleri değişiyor. Değişiyor değil mi? Değişmeyen de var aslında. Ben değiştim. Ve kızının gelişi sana ne kattı? Kızımın gelişi koşulsuz sevgi. Wow, evet, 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 evet. Benim kızım bana koşulsuz sevgiyi öğretti. Annem hep söylerdi. Anne olunca anlarsın. <laughs> Gerçekten de anne olunca anladım ve benim kızımın gelişi bana bunu kattı. Koşulsuz sevgi. So, şimdi cevabımı çok merak ediyorum. yirmi dört yaşında neye, nasıl cevap vermişim? on sekiz yaşındaki Rukiye kararsızdı. Birçok şeyi tecrübe edinmek istiyordu. Onu en çok mutlu eden şeyleri henüz bulamamıştı. Bak bu çok farklı konudan girmişim. Şimdiki Rukiye tamamen ne istediğini bilen, yolunu bulan, hedeflerinde kararlı olan ve güçlü inanca sahip olan biri. Önce ben cümlesinden asla vazgeçmeyen ama artık cümlenin tamamını bulmuş biri. Önce ben, sonra ailem. Ben sağlıklı olmazsam, mutlu olmazsam, kararlı olmazsam eşime ve kızıma hiçbir faydam dokunmaz. Bu yüzden önce kendi ruhu ve beden sağlığıma dikkat ediyorum. Bence herkes ilk kendini düşünmeli, kendine dikkat etmeli. Ya.
İyi, güzel. Güzel bir cevap. Aradaki fark ne? Ben onu anlamadım. <laughs> Okey. Ya kararsızdı o zamanki Rukiye. Evet. Savruldu çok. Çok savruldu ya o küçük Rukiye. Ay küçük diyorum çünkü on sene geçmiş ya. on. on yıl. Bir on sene sonra da bu videoyu izliyormuşum diyormuşum. Ay yirmi sekiz yaşındaydım on yıl önce. Oh my god. Silerim ki ben bu videoyu. Yapmak istediğin ama henüz yapamadığın bir şey. Gezmek. Bir sürü daha gitmek istediğim yerler var. Ah. Karavan turu ve safari. Evet. Karavan turu bilemedim şu an. O kadar çok da istemiyorum artık. <laughs> Ama safari kesinlikle onu daha yapacağım. Bilinçaltının gücüne inanıyor musun? Hayır. Yes yazmışım. Şöyle, bedenimizde evet çok güçlü bir şey. Atıyorum bilinçaltım bana benim hasta olduğumu söylüyorsa sırtım ağrıyabilir, oram buram ağrıyabilir ve birdenbire hastalıklar çıkabilir falan. Buna inanıyorum. Ama dediğim gibi bilinçaltımın kaderimi yönlendirecek güce sahip olduğuna inanmıyorum. Yani bedenimi, evet bedenimi kontrol altına alabilir bilinçaltım. Atıyorum karanlıktan korkarsın bilinçaltında çünkü bir travma vardır. E, sen orada böyle rahat duramazsın. Kalbin çarpmaya başlar. Yani bedenini ele geçirmeye başlar bilinçaltın. Bu güçlü bir şey. Mesela klostrofobim var benim. Çünkü asansörde kalmıştım. Bir de küçükken bir şey daha yaşamıştım. O zamandan beri benim klostrofobim var ve film izlerken bile mağaraya giriyorlar ya, benim nefes kesilmeye başlıyor. Bu benim bilinçaltımın bana yaptığı bir şey. Çünkü o travma var. O güce inanıyorum, evet. Bir dahaki soru. O zaman imgelemeyi de biliyorsundur. İstediğin şeyi imgeleyip hiç gerçekleşti mi? Çok yazmışım cevap olarak. Evet, evet. Çünkü yüzde elli yani ya olur ya olmaz. Mercedes mesela hayalimin arabası. Okey, onu çok imgeledim. İşte benim Mercedes'im olacak, benim Mercedes'im olacak. Biliyorsunuz bunu, işte hayal panosuydu, bilmem nesiydi. Ya olacak ya da olmayacak bir Mercedes'im hayatım boyunca, değil mi? Oldu. Allah nasip ettiği için oldu. Ve olunca da aa bak görüyor musunuz ben manifest yaptım o yüzden oldu diyebilirdim ama ı-ı. Yok, kandırmayın kendinizi, boş verin. Ben kendim gittim Mercedes'i seçtim, o yüzden oldu. Gökten inmedi ya Mercedes. Hayalimdi, en sevdiğim araba, onu aldım. Bu şimdi benim bilinçaltımla işte imgelemeyle bilmem nesiyle ne alakası var? Doğru kişi diye bir kavram var mı ya da bir kişiyi biz mi doğru görmek istediğimiz için? Ben bu soruyu geçeyim mi? Aa bitti. Bitti. Neyse o son soruyu da siz cevap verin. <laughs> Anladınız mı?
Bu kadardı. Beğendiniz mi? Ben benim çok hoşuma gitti. Yani o eski Rukiye'yi tekrar görmek istiyorsanız bunu seri halinde yapabiliriz. Çünkü Instagram'da o kadar çok soru cevap yaptım ki zamanında. iki bin yirmi idi bu, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki. Bir yıl öncekine de bile bakabiliriz. Bir yıl içerisinde nasıl değişmişim veya işte aynı fikirde miyim diye. Beğene tıklamayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yazmayı <laughs> unutmayın. Takip etmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs> Her zamanki gibi sizi kocaman öpüyorum. Bay bay.